Ülkemiz ayçiçeği ekim alanı ve üretim miktarı olarak 75 ülke arasında ilk 10'daki yerini yıllardır koruyor. Ancak ayçiçeği üretimimiz Türkiye bitkisel yağ sanayinin ham madde ihtiyacını karşılayamıyor. Ülkemiz ayçiçeği ithalatında 165 ülke arasında en fazla ithalat yapan ülkeler arasında yer alıyor. Tüketimdeki artış nedeniyle de ithalata bağımlılık devam ediyor. Bu nedenle ayçiçeği tarımının sorunlarına da kalıcı çözümler üretilmesi kaçınılmaz hale geldi. Ülkemizde ayçiçeği üzerine kamu, özel sektör, üniversiteler ve meslek kuruluşları çalışmaktadır. Bu kuruluşların hepsi ön yargısız ve ön şartsız işbirliği içinde sorunların çözümüne odaklanmalıdır. Aksi halde toplumun temel gıda ihtiyaçlarından biri olan ayçiçeği yağı lüks tüketim maddesi olarak raflarda yerini alacaktır. Trakya Birlik, Çuko Birlik, Konya Şeker, Karadeniz Birlik ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin ayçiçeği alımında etkin olmaya başlamasıyla ayçiçeği ekim alanı arttı. Son 10 yılda ayçiçeği ekim alanı 566 bin hektardan %29 artışla 729 bin hektara çıktı. Üretim ise 1 milyon 320 bin tondan %57 artarak 2 milyon 67 bin tona çıktı. Dekara verim %38 artarak 206 kilogramdan 284 kilograma yükseldi. Türkiye ayçiçeği tüketimi 2010 yılında 2 milyon 497 bin ton iken 2020 yılında 3 milyon 466 bin tona ulaşarak %39 arttı. Yeterlilik oranı 2010 yılında %52 iken 2019 ve 2020 yıllarında %60 oldu. Üretilen ayçiçeğinin 1 milyon 900 bin tonu yağlık, 167 bin tonu ise çerezlik olarak kullanılıyor. Ülkemizde üretilen yağlı tohumlu bitkiler içerisinde ayçiçeği toplam yağlı tohum üretiminin %53 pay alıyor. Halkımızın bitkisel yağ olarak ayçiçeğini tercih etmesi ve ekim nöbetinde temel bitki olması önemini daha da artırıyor. Ayçiçeği ithalatına toplam 1 milyar 500 milyon dolar harcanıyor. İthalat geçmiş yıllarda çoğunlukla ayçiçeği yağı şeklinde yapılırken son yıllarda ürün ithalatı daha fazla yapıldı. 2015-2020 yılları arasında ayçiçeği ithalat miktarı 3.4 kat arttı. 2015 yılında 340 bin ton olan ayçiçeği ithalatımız 2020 yılında 1 milyon 145 bin tona yükseldi. Son 6 yılda ülkemizde sadece ayçiçek ürünü değil, yağ ithalatı da arttı. Nitekim yağ ithalatı 2015 yılında 798 bin ton iken 2018 yılında 498 bin tona geriledi. Ancak bu rakam 2020 yılında 805 bin tona yükseldi.
2020 yılında ayçiçeği yağı ithalatının %96.4'ü ham yağ olarak yapıldı. İthalata 2020 yılında ürün, yağ ve küspe olmak üzere toplam 1,5 milyar dolar ödendi. Hasat döneminde ise ayçiçeği ve ayçiçeği yağı ithalatı yapılmamalıdır. Fakat yapıldığı dönemlerde de gümrük vergisi oranları üreticilerimizi mağdur etmemelidir. Ayçiçeğinde piyasa fiyatlarının oluşmasında etkili olan Trakya Birlik geçen yıl 15 Eylül 2020 tarihinde fiyatı 3.85 TL olarak güncelledi. Bu yıl hasadın devam ettiği bu günlerde Çukobirlik ayçiçeği alım fiyatını kilo başına 5 lira 10 kuruş olarak açıkladı. Konya Şeker %44 yağ oranı için ayçiçeği alım fiyatını kilo başına 5 lira 36 kuruş olarak belirledi. Ayçiçeği fiyatlarını belirleyen kurumlar maliyetinin arttığı bu yılı göz önüne alarak fiyatlarını güncellemelidir. Trakya Birlik'ten de yağ oranlarına göre ayçiçeği alım fiyatını çiftçinin beklentisi olan kilo başına 6 lira olarak açıklamasını bekliyoruz. Açıklanacak olan 2021 yılı fiyatlarında ayçiçeği buğday paritesi 2'nin altına düşürülmemelidir. Ayrıca ithalat fiyatları, artan girdi maliyetleri, enflasyon oranı ve üretici kar marjı dikkate alınmalıdır. Sulamaya yönelik teşvikler artırılmalı, sulama ücretleri ve sulamada kullanılan elektrik fiyatları makul bir seviyeye çekilmelidir. Ülkemizin bitkisel yağ tüketimine göre üretim politikaları geliştirilmelidir. Çiftçimiz bir karış toprağı boş bırakmasın söylemi slogan olmanın ötesinde hayata geçirilmelidir. Türk çiftçisi bunu yapmaya muktedirdir. Yeter ki elinden sıkı sıkı tutulsun. İthalata harcanan milyarlarca liranın çok daha az bir bölümü akılcı politikalara dayanan dişe dokunur desteklerle ayçiçeği üreticilerimize aktarılırsa kısa vadede kendimize yeter hale geleceğiz. Ayçiçeği prim desteği artarak devam etmelidir. Üreticilerimizin alın terlerinin karşılığını aldığı bir sezon olması en büyük temennimizdir. Bir yandan kuraklık hüküm sürerken ve pandemi tarımı etkilerken rekor seviyede artışları gören girdi fiyatlarına üreticimiz yetişemiyor. Girdi kullanımında düşüşe sebep olacak bu durum tarımsal üretimde azalmayı beraberinde getirerek ülkemiz gıda güvencesini olumsuz etkileyeceği gibi gıda enflasyonunun artmasına da neden olacak. Son bir yılda üretici maliyetlerinde önemli ağırlığı olan üre gübresi %130, DAP gübresi %155, bazı tarımsal ilaçlar %60, besi yemi %55, süt yemi %57, sertifikalı hububat tohumluğu %63, elektrik fiyatları ise %56 artmıştır.
Üreticilerimizin üretimden vazgeçmemeleri için tarımsal girdi fiyatlarını düşürecek tedbirlerin süratle alınması devletimizin yapması gereken en önemli görevlerden biri haline gelmiştir. Gübrede verilen destekleri artırarak mazotta olduğu gibi gübre fiyatının da %50'si destek olarak verilmelidir. Destek verilmeyen yem ve bitki koruma ürünlerine destek getirilmelidir. Tarımsal sulamada kullanılan elektrikte vergi ve fonlar kaldırılmalı, fiyatta düşüş sağlanmalıdır. Acil önlem olarak bu taleplerimizin ele alınmasını bekliyoruz. Dünyada yaklaşık 1 milyon ton üzerinde incir üretiliyor. Bu üretimin 125 bin ton civarından ise kuru incir elde ediliyor. Dünya incir üretiminin %24'ünü gerçekleştiren ülkemiz 320 bin ton ile ilk sırada yer alıyor. Mısır %17 ile ikinci, Fas ise %12 ile üçüncü sırada yer alıyor. Dünya kuru incir üretiminde ise 2018 yılında 120 bin tonla Türkiye %65 ile birinci sırada. %12 ile İran ikinci, %10 ile İspanya üçüncü sırada yer alıyor. Kuru incir ihracatı yemeklik kuru incir, ezme, hurda ve kesme olarak yapılıyor. Toplam kuru incir ihracatı son 5 yılda ortalama 50-55 bin ton olarak gerçekleşti. İhracatımız 2010 yılında 211 milyon dolar iken bu miktar 2020 yılında 338 milyon dolara yükseldi. Hedefimiz işlenmiş ve katma değeri yüksek değişik ürünler halinde getirerek ihracatı 500 milyon doların üzerine çıkarmak olmalıdır. TÜİK verilerine göre 2010 yılında 255 bin ton olan incir üretimimiz 2015 yılında 301 bin tona, 2020 yılında ise 320 bin tona yükseldi. 2010-2020 yılları arasında üretim %26 ve üretim alanı %12 oranında arttı. 2005 yılında 56 bin ton olan kuru incir üretimimiz 2019 yılında 87 bin tona ulaştı. 2010-2020 üretim artışı ise %48 oldu. Ülkemizde kuru incir için müdahale alım fiyatı ilk kez 2019 yılında açıklandı. Toprak Mahsulleri Ofisi alım referans fiyatı olarak kilogram başına A4 kalite kuru incir için 16 lira, A1 kalite kuru incir için 18 lira fiyatlarını açıkladı. 2020 yılında ise incir fiyatları takip edilerek fiyatların düşmesi halinde Toprak Mahsulleri Ofisi'nin devreye gireceği açıklandı. Kuru incir fiyatının açıklanması ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatların düşmesi halinde piyasalara müdahale etmesi incir üreticileri için önemli bir güvencedir. Bu yıl ise kuru incir üreticilerinin beklentisi 2019 yılında olduğu gibi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin incir alımı yapması veya fiyatların düşmesi halinde piyasaya girmesidir.
Üretimin devam edebilmesi için yüksek girdi maliyetleri göz önüne alınarak üreticilerimizin yeterli gelir elde edeceği makul bir fiyat açıklanmalıdır. 2021 yılı için A4 kalite kuru incir fiyatının 30 liranın altında olmaması gerekiyor. Bu yıl yaşanan kuraklık üretimi olumsuz etkiledi. Aşırı sıcaklar nedeniyle incir ağaçları kuruma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Yaşanan kuraklık, sulamadaki yetersizlik ve Ağustos ayı başında meydana gelen aşırı sıcaklar nedeniyle bu yıl rekoltenin düşük olması bekleniyor. Rekoltede yaşanan azalma ile birlikte artan girdi maliyetleri üretimi daha da zorlaştırıyor. Kuru incir ihracatında ilk yükleme tarihi geç açıklanmaktadır. Bu durum ihracata hazır olan ürünün muhafazasını zorlaştırmakta ve pazar kaybına sebep olmaktadır. İlk yükleme tarihi uygulaması tamamen kaldırılmalı ve ihracata hazır olan ürün bekletilmeden ihracatı yapılabilmelidir.